Ha, Safiye Hanım.
Hı.
Musa Bey kışlık kazakları hep burada unutmuş. Ben bir güzel paketleyeyim de Hakan götürsün.
Mercan, elindeymişken sen kendini de paketle, seni de götürüversin.
Niye? Yardımcıya mı ihtiyacı varmış?
Bırak bakayım şunları. Götürecekmiş. Deline zoruna bak. Bir bildiği var ki bırakmış canım. Burası onun evi değil mi? Dur ama dur. Şu üstteki var ya, bunu ayır. Çiftliğe giderken pazar günü götürürüz. O şimdi delikanlılar gibi kendini bilmez, incecik gelir. Üşütür sonra. Hadi.
Onları da satıyor musunuz?
Yok hayır, sadece onlar.
Hmm. Nasıl yapsak? Hepsine üç yüz bin lira veririm.
Nasıl olur? Daha az önce üç yüz elli bin dediler.
Doğrudur ama benim verebileceğim son fiyat bu.
Beyefendi bakın. Bunlar çok nadide mücevherler. Bunları bu fiyatın çok üstüne satarsınız.
Maalesef yukarısı kurtarmaz hanımefendi.
Peki.
Yani şu an Sicilya'da bir kafede espressonu yudumluyor olabilirdin. Böyle karşında deniz.
Aras vallahi aklımda kaldı zaten, yemin ediyorum boğarım seni ha.
<laughs> Böyle martılar gökyüzünde süzülüyor. Kahvenden bir yudum daha alıyorsun.
Bak şimdi çıkacağım gideceğim, bütün işler üstüne kalacak.
Tamam, tamam sustum. Aslında var ya şu ihalenin toplantısını sensiz yapmadığımız için çok sevindim. Ee, abi ben hemen geliyorum. Olur.
Nereye ya?
Siz başlayın, ben hemen geliyorum. Aa Müge ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ne olsun? Hayırdır?
Ben buraya niye gelirim? Para pul işleri işte.
Bir gün de çayımızı içmeye gel.
Hmm, burada su bile içmem ben. Çıkar dışarıda çayımızı içeriz. İnecek misin sen de?
Hı hı, aşağıda işim vardı.
Aa, bak şimdi aklıma geldi. Haftaya bir konser var. Brezilya'dan çok ünlü bir blues grubu geliyormuş. Bende fazladan bir bilet var. Belki sen de gelmek istersin. Yani ilgini çekerse tabii.
Aa, ben onu görmüştüm galiba. Hmm, ilgimi çekmişti.
E, çok güzel.
Hı. Heh.
Tamam. O zaman konuşuyoruz haftaya.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz Aras abi.
Görüşürüz Müge. Yok başlamayın, geliyorum hemen. Ela, iki tane konser bileti ayarlamamız lazım.
Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ben fikrimi değiştirdim. Serayı ipotek ettireceğim. Krediyi almak istiyorum. Ne zaman hazır olur?
Sera'nın değerinin hesaplanması bir iki gün sürebilir. En geç pazartesi kredinizi çekmiş olursunuz.
Tamam, işlemlere hemen başlayın lütfen.
Tabii. Ortağınızla anlaştınız sanırım.
Ee, evet.
Alo Aziz.
Merhaba Mehmet, nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
Bir değişiklik yok. Teknede birkaç tamirat işi vardı, onları hallediyorum.
Müge'yle altın üstüne getirmişsiniz İstanbul'un.
Sağ olsun, karın tokluğuna rehberliğimi yaptı. Bir de güzel hikayeler anlattı. İstanbul'a hayran olmamak elde değil.
Dikkat et. İnsan ya nefret eder İstanbul'dan ya da ona aşık olur.
Şimdilik doğru yoldayım o zaman. Sen neler yapıyorsun?
Ne olsun? Hep aynı. Nasıl imreniyorum sana vallahi anlatamam. Hatta ciddi ciddi bir tekne almayı falan düşünüyorum.
Neden kaçıp gelmiyorsun arada? İyi olur, kafanı dağıtırsın.
Hı hı. Geleceğim gelmesine de sadece fırsat olmadı. Bu arada pazar günü işin yoksa seni at çiftliğine çağırmak istiyorum. Karaman ailesinin geleneksel pazar kahvaltısına davetlisin.
Çok isterdim ama ailece olacaksınız. Rahatsız etmek istemem.
Tam tersine evdekiler seni aramızda görmekten çok mutlu olur. Özellikle annem.
Valide Hanım'ı kırmayalım o zaman.
Tamamdır, araşırız tekrar.
Anlaştık. Pazar günü çiftlikte görüşürüz.
Görüşürüz.
Serpil, bu örtünün ütüsü yok.
Var Safiye Hanım, kendim ütüledim.
Ama tutmamış. Her yeri karış karış. Düzelt.
Heh.
Acukanın sarımsağını çok koymadın değil mi?
Merak etme Safiye Hanım, söylediğin gibi bir diş sarımsak koydum.
İyi, iyi. Aziz Bey ilk defa geliyor, ayıp olmasın.
Sen merak etme.
Serpil şurayı düzelt.
Baba, Zeytin ayakta mı uyuyor hep?
Evet oğlum.
Uyurken yere düşmüyor mu peki?
Hayır düşmüyor.
Ben ayakta uyusam uykum gelir düşerim.
<laughs>
Üstünü de örtmüyordur o zaman.
Bilmem. Soralım bakalım. Üstünü örtüyor musun Zeytin?
Annesi örtüyormuş baba. Aziz abi bak nasıl gidiyorum.
Bravo Ömer. Baba oğul ne güzel anlaşıyorlar.
Niye geldin buraya? Seninle anlaşmıştık.
Kocam davet etti. Geri mi çevireyim?
Anne sen de binsene ata.
Şimdi olmaz anneciğim. Selim.
Aziz. Aziz diyecektin herhalde.
Müge'den uzak dur.
Aziz! Şekerler hazır.
Ben uzak duruyorum ama o durmuyor.
Ne kaynatıyorsunuz bakayım siz?
Hiç.
Zeynep senin hakkında uyardı beni.
Aa, ne dedin Zeynep?
Aa,
Ata binerken sana yaklaşmamak gerektiğini söyledi. Çok tehlikeli biniyormuşsun.
Hmm. Zeynep uyarıları yapmış. Bir gün birlikte binersek sorumluluk kabul etmem.
Aziz birkaç tur at bence. Çok keyif alırsın.
Mehmet abi ya hiç ısrar etme. Hiç ata binmemiş ki hayatında. Düşüp bir yerlerini kırar sonra.
Nasıl ya? Gerçekten hiç ata binmedin mi?
İtiraf edeyim, bir kere bindim.
Sakın sünnetinde bindiğini söyleme.
Evet, sünnetimde bindim.
<laughs> Ay inanmıyorum.
<laughs>
Hı.
Gerçekten mi ya? <laughs>
Ömer, hadi gel anneciğim.
Hayır anne, ben çok rahatım burada.
Biz oğlumla gidelim üstümüzü değiştirelim. Hadi bakalım Ömer.
Ben yürüyemem, sen yürü baba.
Gel bakalım.
Ben de geleyim sizinle.
Evet.
Hadi gel ben de atımla tanıştırayım seni.
Olur.
Hadi bakalım, babanı çok yordun oğlum. Biraz dinlenin, yine binersiniz.
Tekrar binecek miyim baba?
Tabii oğlum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Musa Bey.
Hoş bulduk Safiye Hanım. Hayrola Safiye Hanım? Yine mi pot kırdın?
Pazar günü çiçek getirmeyi unuttuğuna göre hayatında bazı değişiklikler olmalı.
Kahvaltı çiftliğe alınınca unutmuşum. Dalgınlık işte.
Hmm. Şuna yaşlılık desek.
Dalgınlık. Kalbin yaşı yoktur Safiye Hanım.
Dur bakayım, dur dur dur. Sen kilo mu verdin?
Hem de üç kilo.
Aa.
Her gün spor yapıyorum. Bence sen de ihmal etmesen iyi olur.
Sen kendini kime beğendirmeye çalışıyorsun bakayım?
Ay Safiye, yapma Allah aşkına. Şuraya bir kahvaltıya geldim, sorgu sual bitmiyor.
İyi tamam. Serpil, Aziz Bey'in getirdiği çiçekleri vazoya koy kızım.
Efendim?
Tamam, getiriyorum hemen.
Kim bu Aziz Bey?
Mehmet'in bir arkadaşı. Laf aramızda Müge'yle de arası çok iyi.
Sen Müge'ye uygun bir aday bulmuşsun yani. <laughs> Hadi hayırlısı bakalım.
Erkek mi dişi mi?
Erkek.
İsmi ne?
Joker. Sen versene.
Tamam. Al. Peki Joker ısınmayı sever mi?
Bayılır. Ama en iyi yaptığı şey tepmek.
Hoppa! <laughs> En iyisi ben uzak durayım.
Hadi biz de kahvaltıya gidelim. Ben çok acıktım.
Ben de.
Hoşça kal.
Ellerimi nerede yıkayabilirim?
Banyo içeri girince solda. Gösteririm ben şimdi.
Yo, ben bulurum, merak etme.
<laughs> Ömer dur. Bak durmazsan kurutamam ama. Şöyle dur bakayım. Gel. Gel.
Baba zeytini eve götürelim mi?
O çiftlikte çok mutlu oğlum.
Olsun, bizim evde de mutlu olur.
Sen biraz daha büyü düşünürüz. Tamam. Hadi şimdi saçlarını kurutalım. <laughs>
Dünya küçük. Yine karşılaştık.
Selim. Çekil önümden.
Bence bir an önce Aziz ismine alış. Maazallah kocanın yanında bana Selim dersen açıklama zor olur.
Hiçbir şeye alışmayacağım. Kahvaltını yap ve buradan git.
Burada olmak için can atmıyorum. Hem neyi beklediğimi biliyorsun.
Eh, yarın sabah alacaksın paranı. Ondan sonra ne Mehmet'i ne de Müge'yi bir daha görmeni istemiyorum.
Anlaştığımız gibi. Sen parayı getir. Ben de başka limana yelken açayım.
Selim. Bırak kolumu.
Baba hadi, ben çok acıktım.
Tamam oğlum, gidiyoruz işte kahvaltıya.
Bırak kolumu.
Anne,
Gel bir tanem.
Ne yapıyorsunuz burada ya? Kimse acıkmadı mı?
Lavaboyu soruyordum Zeynep'e.
Soldaki ilk kapı.
Teşekkür ederim.
Hadi kahvaltıya. Gel bakalım.
Baba ben vereyim.
Al bakalım al sen ver.
Gitti ama. O da benim gibi acıkmış.
Al bakalım.
Al bakalım ye.
Aziz Bey, sizi eşimle tanıştırayım.
Memnuniyetle.
Bak hepsini yedi.
Musa Bey, Aziz Bey.
Merhaba.
Yenge, evden uzaktaki eşim demeyi unuttun.
Çok memnun oldum.
Daha önce tanışma şansı bulamamıştık. Ben de çok memnunum.
Buyurun lütfen.
Buyurun. Hadi çocuklar.
En çok yumurtalı ekmek istiyorum. Hepsini bana verin.
Tamam canım, tamam.
Teşekkür ederim.
Bir tane daha ister misin?
Teşekkür ederim, yeterli.
Acukamızdan buyurun Aziz Bey.
Görünüşü çemene benziyor.
Evet ama daha hafiftir. Közlenmiş kırmızı biber, ceviz ve sarımsak var içinde.
Hmm. Mükemmel.
Afiyet olsun.
Zeynep açık artırmaya hangi mücevherini verdin?
İptal oldu o Musa Baba.
Aa öyle mi?
Hangi açık artırmacının?
Sokak çocukları için. Benden bir mücevher bağışlamamı istediler ama iptal oldu. Fiyat alırken karşılaştık Musa Baba'yla da. Unutmuşum sana söylemeyi.
Ne kadar yardımseversiniz.
Öyledir benim karım.
Hayrola Musa Bey? Kime mücevher alıyordun?
Hiç kimseye Safiye Hanım. Sadece mücevherci Refik'le bir görüştüm.
Hı.
Aziz Bey ne işle meşgulsünüz?
Avukatım efendim.
Öyle mi? Çok güzel. Firmada mı yoksa bağımsız mı çalışıyorsunuz?
Uzun süre bağımsız olarak çalıştım. Ama bundan sonra bir firmada devam edeceğim.
Baba Aziz bir ay önce geldi İstanbul'a. Çok önemli firmalarla iş görüşmeleri yapıyor. Bir ilerleme var mı Aziz?
Şimdilik ağırdan alıyorum Mehmet.
Sevindim. Çünkü ben de sana iş teklif etmeyi planlıyordum.
Aa, çok isabetli olur. Her zaman söylerim. İyi anlaşan insanlar birlikte çalışmalı.
Safiye Hanım, iş başka, arkadaşlık başka. Eğer birlikte çalışmak istiyorlarsa zaten çalışırlar.
Ya herkes bir sussun lütfen. Ben Aziz'in ne düşündüğünü merak ediyorum. Dinliyoruz.
Söz konusu Karaman Holding olunca fazla düşünmeme gerek yok. Mehmet, teşekkür ederim. Benimle çalışmak istemenden çok şeref duydum. Ama son günlerde İstanbul'da kalma konusunu tekrar gözden geçiriyorum.
Neden?
Açıkçası Londra aşkım tekrar depreşti. Eski çalıştığım şirketle yazışmaya başladım. Bakalım maddi anlamda anlaşırsak Avrupa'ya doğru yelken açmayı düşünüyorum.
Aa, tekneyle mi gideceksin?
Yok canım, mecazi anlamda söylemiştim. Aslında fena fikir değilmiş. <laughs>
Benim de en büyük hayalim dünyayı gezmek. İstanbul'daki hapis hayatım sona ererse.
İtalya'da okurken yeterince gezmedim mi?
Amca Avrupa başka, dünyayı gezmek başka.
Uzay, evren, gez gezebildiğin kadar. Seni tutabilene aşk olsun.
Amca son günlerde çok sık duyduğum cümle ne biliyor musun?
Hmm.
Bakiyeniz yetersiz hanımefendi.
Bakiyen üç katına çıksa da hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü hesabını bilmiyorsun.
Amca, ben çok sıkıldım artık sizden para dilenmekten. Verin hakkımı, siz benden kurtulun, ben de sizden kurtulayım.
Müge. Müge! Hakan arabayı hazırla.
Gelme arkamdan. Kimseye de yollama peşimden.
Bir de ben deneyeyim.
Rahatsız olma lütfen. Yemeğine devam et.
Önemli değil, başka zaman yeriz. Safiye Hanım, bu mükemmel kahvaltı için çok teşekkür ederim.
O kadar yol geldiniz, çok ayıp oldu.
Hiç önemli değil. Musa Bey, tanıştığımıza tekrar memnun oldum.
Ben de.
Herkese afiyet olsun.
Güle güle. Kusura bakma.
Görüşürüz Mehmet.
Ne istiyorsun?
Taksi tutacak paran yok, bakiyen yetmez.
Sinir ediyorsun beni.
Atla hadi. Yavaş.
Sakin.
Just be a while, but you know you're late by a mile. Did you think I would never know? Every night you want me to wait, but the time's a little too late. So you want me to play the fool.
Keşke misafirimizin önünde yaşanmasaydı bunlar.
Akacak kan damarda durmaz Safiye. Yaşanması gerekiyordu, yaşandı. Müge asıl bundan sonra aklını başına almazsa olacaklardan korksun.
Baba lütfen sinirlenme, sakin ol ya.
Ay evet, tansiyonu fırlayacak Musa Bey.
Ömer, al oğlum.
Müge şimdiye kadar Aziz Bey gibi anlayışlı, olgun bir erkekle karşılaşmadı. Gör bak, saygılı bir ilişkisi olsun, o zaman herkes rahatlayacak. Hadi soğutma çayını.
Çay filan içecek hal mi kaldı bende? Hadi ben gidiyorum.
Al işte.
Ee, dağıldı mı öfke bulutları?
Pazar gününü mahvettim. Kusura bakma.
Alışmadığın sürece problem yok.
Zaten Londra'ya gidiyorsun. Alışmama imkan yok.
Bilmiyorum artık.
Gerçekten gidecek misin? Bak tekneyle gidersen beni de götür lütfen.
Bakarız. Bir anlatsana, neden geçmiyor bir türlü bu öfke?
Hakkımı vermiyorlar da ondan.
Neymiş hakkın?
Karaman Holding'in yüzde yirmi hissesi.
Ne?
Neden bu kadar çok şaşırdın?
Bu çok büyük bir para.
Evet. Neden bu kadar çok yaygara çıkarttığımı anlıyorsundur herhalde.
Ee, nasıl oluyor? Neden alamıyorsun hisseni?
Rahmetli babam yüzünden. Ya şirketin yüzde yirmisini ileride bana devretmek üzere amcama vermiş. Amcam da ben adam olana kadar vermeyecekmiş.
Adam olmak derken?
İşte bildiğin adam olmak. Yani sabah dokuz, akşam beş Karaman Holding mesaisi. Saçlar topuz, üstte döpiyes. Devam edeyim mi?
Abartıyorsun, farkındasın değil mi?
Sen onları hiç tanımıyorsun.
Madem şirkette takılmak istemiyorsun, o zaman ne yapmak istediğine karar ver. Onlara güzelce anlat ve ikna et.
Onları ikna etmek imkansız.
Eminim denememişsindir bile. Bence sen bu şekilde takılmaktan mutlu değilsin.
Müge'yi mi düşünüyorsun?
Evet.
Endişelenmene gerek yok bence. Her zamanki Müge işte.
Kendini hep dışarıda hissediyor. Onun için üzülüyorum.
Tatlım zaten son zamanlarda canın çok sıkkın. Ya şimdi bir de bunu dert etme kendine.
Mehmet, sana her şey için çok teşekkür ediyorum.
Neden?
Bana karşı çok anlayışlısın.
Çünkü seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Ve sana söz veriyorum. Yarından itibaren bir daha canım sıkkın olmayacak. Ben yine eski Zeynep olacağım. Selim.
Günaydın.
Paran hazır.
Vay be. Başardın demek toplamayı.
Tekneye mi getireyim parayı?
Yok. Akşam sekizde Poyrazköy'deki tekne barınağına gel. Orada olacağım.
Paranı al ve hayatımdan çık git.
Kumda yürürken ne kadar güzel göründüğünü unutmuşum. Oo. <laughs> Zahmete soktum seni.
Selim istediğini aldın. Bir daha ne beni ne de ailemi rahatsız etme. Ne yapıyorsun sen?
Bu var ya, hapiste geçirdiğim bir ayın bedeli.
Ne yapıyorsun sen?
Bunlar da kalan on yıl için. Gideceğimi sandın değil mi? Hem de bunca yıl ayrı kaldıktan sonra. Hiçbir yere gitmiyorum.